Merhaba. Günaydın. Bu sabah bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün Romalılar dokuzuncu bölümün son saati. Eğer Tanrı'nın bu seçimi doğruysa, o zaman Tanrı'nın bazı insanları seçip diğerlerini reddetmesi haksızlık değil midir? Bu on dördüncü ayette belirtilmiştir. on dördüncü ayete bakalım. Öyleyse ne diyelim? Tanrı adaletsizlik mi ediyor? Kesinlikle hayır. Eğer bir kişi seçilir ve kullanılır, diğeri reddedilirse Tanrı adaletsiz midir? Başka bir deyişle Tanrı adaletsiz değil mi? Soru bu. Başka bir soru da şudur. Eğer Tanrı Mısır kralı Firavun gibi bir adamı katılaştırmış ve onu kendi kurtuluş amacını yerine getirmek için kullanmışsa, Firavun'u kıyamet gününde nasıl yargılayabilir? Tanrı İsrail'i kurtarmak için Firavun'u kullandı. Bu saçma olmaz mıydı? Soru bu. on dokuzuncu ayet böyle diyor. Şimdi bana, öyleyse Tanrı insanı neden hala suçlu buluyor? Onun isteğine kim karşı durabilir diyeceksin. Seçim doktrini sadece adaletsiz olmakla kalmaz, aynı zamanda elçinin bunun mantıksız olduğu konusunda karşı çıkması beklenir. Pavlus beklenen bu itirazı yanıtlamak için, hayır öyle değil, bu bir yanılgıdır, Tanrı adildir ve Tanrı mantıklıdır. Mantığını geliştireceğim. Bununla birlikte metni yakından incelerseniz Havari Pavlus böyle bir cevap belirtmez. Metnin gizeminin de bu olduğu söylenebilir. Paul farklı bir cevaba yol açıyor. Baylar ve bayanlar, Tanrı'nın seçimi veya buyruğu doktrinden bahsettiğimizde direnmek heyecanlanmaktan daha kolaydır. Aslında bu seçim doktrini ne kadar görkemlidir. Tanrı'nın sevgisine ve Tanrı'nın seçimine layık olmadığım halde onun sadece beni kurtarmadığını, beni atadığını ve seçtiğini değil, aynı zamanda bu kurtuluşu kendisinin de koruduğunu bilmek ne kadar hayal, heyecan vericidir. Öyleyse neden çoğu insan bu seçim doktrinini sevmiyor? Bunun tek bir nedeni var. İnsanlar Tanrı'yı Tanrı olarak kabul etmek istemezler. Nedenini derinleştirin. Daha derine inerseniz insanlar Tanrı olmak ister. Bu yüzden bu yetkiyi Tanrı'ya vermek istemiyoruz.
Alışverişe gittiğimizde bile her şeyi seçmek için seçeriz, her şeyi seçeriz ancak bize yalnızca Tanrı'yı seçmememiz söylenir. Başka bir deyişle Tanrı'nın Tanrı olduğunu kabul etmek istemiyoruz. Böylece Karl Barth bunun aklın en ince ahlaksızlığı olduğuna tanıklık etti. Havari Pavlus seçim doktrininin makullüğünü kanıtlamak yerine daha derinlerde yatan bu seçim doktrini kabul edemeyen insanlara bir meydan okuma sunuyor. yirminci ayet böyle diyor. Ama ey insan, sen kimsin ki Tanrı'ya karşılık veriyorsun? Kendisine biçim verilen, biçim verene beni niçin böyle yaptın der mi? O yaradandır. O her şeye gücü yetendir. Her şeyi bilendir. Seçme gücüne sahip olmasaydı gerçekten Tanrı olabilir miydi? Daha şaşırtıcı olan, seçme hakkına sahip olan ve beni terk edebilecek olan bir Tanrı tarafından seçildiğim için neden heyecanlanmıyor ve minnettar değilim? Elçi Pavlus iman etmeyen insanlara şöyle der. Baylar ve bayanlar, iyi olduğum için seçilmedim. Size tanıklık ediyorum çünkü özel bir değerim yok. Bu bana merhamet ettiği ve beni kurtarmaya kararlı olduğu içindir. Tıpkı eski günlerde Mısır topraklarındaki İsraillilere acıdığı gibi, günahkar doğama rağmen, değersizliğime rağmen, mantıksızlığıma rağmen, böylece bugün burada Tanrı'ya ibadet etmek, onu övmek ve müjdeye tanıklık etmek için durabilirim. Bakiye olabilmemin nedeninin Tanrı'nın emri olduğuna inanıyorum. İtiraf ediyorum. Dostlar, Tanrı'nın emri veya seçiminin daha derin anlamını anlayamamamızın nedeni bu kararname veya seçim doktrine yalnızca mekanik veya ölümcül bir şekilde yaklaşmamızdır. Ancak İncil'in bu bölümünün mesajı üzerinde derinlemesine düşünürseniz, İncil'in seçim doktrini asla mekanize etmediğini göreceksiniz. Bu kaderci değil, çok kişisel.
yirmi ikinci ayet. Eğer Tanrı gazabını göstermek ve gücünü tanıtmak isterken, gazabına hedef olup mahvolmaya hazırlananlara büyük sabırla katlandıysa ne diyelim? Gücünü tanıtmak isterken, burada bunu yapacağını söylemiyorum, varsayımlardan bahsediyorum. Tanrı ile tartışabilir miyiz? Bu gazabı yerine getirmeye kararlı olduğu halde bile bu gazabın altında yatan sevgiyi görüyor musunuz? Gazap aşktır. Eğer onun gazabı sevgi ise seçim daha da fazla sevgi değil midir? Havari Pavlus onun sevgisinin beni ve sizi Tanrı'nın önünde kurtulmuş olarak dirilttiği bu şaşırtıcı olayı göstermek için Eski Ahit'ten Hoşea'nın mesajını aktarır. yirmi beşinci ayet. Tanrı Hoşea kitabında şöyle diyor: Halkım olmayana halkım, sevgili olmayana sevgili diyeceğim. Seçim doktrini, benim halkım olmayanları benim halkım ve sevgimin nesnesi olmayanları da sevgimin nesnesi yapacak bir sevgi mesajıdır. Bu şekilde seçim doktrini İncil'de canlanır. Hoşea'nın aşkının dramı, Hoşea'nın kendisi aracılığıyla ne kadar canlı bir şekilde anlatılıyor. Hoşea'nın karısı Gomer, kocasının bilgisi dışında bir ilişki yaşadı. Sadece bir kez değil, iki kez reddetti. Hoşea Tanrı'nın huzuruna çıkıp ağıt yaktığında Tanrı ona geri dönmesini ve kirli karısını geri getirmesini söyledi. Hoşea'nın sadakatsiz karısı tarafından kalbi kırıldığı ve hüsrana uğradığı gibi Tanrı da Tanrı'nın halkı olan İsrail oğullarının Tanrı'nın önünde kirli bir şekilde yaşaması konusundaki üzüntüsünü ve hayal kırıklığını ifade ediyor. Yaratıcı Tanrı ibadet ve hizmetin tek nesnesi olmalıdır. Ancak dünyayla daha fazla ortak olan ve Tanrı'dan daha fazla putlara tapan bu insanların hepsi zina yapıyor ama ben onları affediyorum ve kabul ediyorum ve bugün onlarla yaşıyorum. Hayal kırıklığıma ve acıma rağmen onları arkama yaslıyorum, seviyorum ve kabul ediyorum. Bana halkımın bugün hala benim halkım olmasının nedeninin onlara olan bitmez, tükenmez ve bitmek bilmeyen sevgim olduğunu söylüyor.
Bugün bahsettiğimiz şey bu değil mi? Sizin ve benim bugün hala Hristiyan olarak var olabilme nedenimin sağlam inançlarımız olduğunu mu düşünüyorsunuz? Hayır. Tanrı her gün yaşadığım hayatımın sahnesini gördüğünde, hayatımı kutsal ve adil bir Tanrı olarak gördüğünde bizi ne kadar disipline etmek istiyor. Biz terk edilmiş bir halktık ama Tanrı bana geldi ve beni seçti. Zayıflıklarımıza rağmen Tanrı bizi hala seviyor. Bizi asla terk etmez. Bu hafta bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bu hafta bizi seçtiği için Tanrı'ya şükredelim ve ona övgü dolu ve dua ile gelelim. Haleluya.